Güzel bir şort var.
Oha! <laughs> Seni seviyorum diyor.
Kime demiş ya?
Sana demiş.
Benim fotoğrafım. Cebinde benim fotoğrafımı taşıyormuş.
Benim bunu parlağa göstermem lazım.
<laughs> Göster göster.
Evet, parlağa göstereceğim bunu.
Evet, ben taşıyorum ben.
Demek kardeşim cebinde benim fotoğrafımı taşıyormuş.
Parlak.
Ya Ha, yok.
<laughs>
Evet evet maşallah.
Bak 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 Batuhan Samet uyuyordu, bak üstten ne çıktı.
Ne çıktı? Bunu cebinde.
Beni cebinde taşıyormuş, bir de bana küfür ediyor. <laughs> Oğlum utandırmayın utandırmayın. Gidin koyun tekrar üstüne.
Çocuğu.